Motorlarımızda yakıt tasarrufundan azami derecede faydalanmak amacıyla en kaliteli malzemeleri kullanıyoruz. Özellikle yakıt sistemine yönelik. Örneğin dizel motorlarımızda, profesyonel kullanıcılarımıza yönelik söylüyorum bu sözlerimi. Enjeksiyon sistemleri, içindeki yanma sistemleri, bunlar tamamen Bosch enjeksiyon sistemleri ve içerisindeki yakıt ve ana gövdeler, bütün dizel motorda kullanılan tüm işleyen parçalar en kaliteli mamullerden yapılıyor ve tamamen %100 olacak bir şekilde bizim kontrolümüzden geçiyor. Ve şundan dolayı iddialı söyleyebilirim ki bugün Kaan markalı benzin motorları veya dizel motorlarımız ciddi anlamda piyasadaki rakiplerine göre yakıt tasarrufu sağlamakta.
Makinayı alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Valla önemli olan yakıt. Yakıtına dikkat ediyoruz. Genelde kendi işimizden ziyade dışarıya da yani vatandaşa da iş yaptığımız için bizim için önemli olan yakıt. Yakıttan parayı kurtarabilirsek yövmeyi o zaman kazanıyoruz ki önemli olan yakıt. Birinci aradığımız yakıt. İkincisi işlediği iş. Bize pratikliği önemli. Kaç yıldır kullanıyoruz? Bayağı bir uzun senedir kullanıyoruz. Yani ben 10 yıl önce bir şeyini almıştım. Kaan'ın motosikletini almıştım. Onun yakıtı hoşuma gitti. Daha sonra ağaç motorunu aldım. Çapasını aldım. Kolay kolay parça istemiyor, ne bileyim fazla şeye gitmiyoruz. Servise gitmiyoruz. Bizim için önemli olan bunlar. Eskiden biz o motorlara binemiyorduk. Hakikaten binemiyorduk. Pahalılığından, nasıl söyleyeyim, yakıtından binemiyorduk. Ama şu anda herkes de var ya. Herkes de var. Sadece köyümüzde bilmiyorum 300-500 tane alan oldu herhalde.
Herkeste olmasının sebebi ekonomik durum mu iyileşti yoksa Basmacıoğlu'nun ürünlerinin hem kalitesi hem de fiyatlarından dolayı mı?
Dediğim gibi işte hem kalite hem fiyat yani. Bu bizi kurtaran orası, <laughs> başka yok. Parçada ne bileyim servisinde bir sıkıntı göstermiyorlar. Sağ olsunlar.